YouTube'cum ya sen bir tanesin, çok tatlısın. YouTube'cum kanalımız ihlal yedi. Ana kanalımız. Onun için iki hafta boyunca yedek kanalımızdayız. Tssigalko iki. Buraya da abone olup like atın, yorum yapın. Özellikle buraya çok yorum yapın ki destek yorumu olsun, üstlere çıkalım. Rica ediyorum iki hafta boyunca, yani herhalde Kasım'ın ilk haftasına kadar falan videolarımız ikinci kanalda. Yaprak Dökümü, Kızılcık Şerbeti, Müge Anlı, Nurdisina, ne ya izlediğimiz her şey buraya gelecek. Balon Date'ler falan iki hafta boyunca, sonra tekrardan ana kanala döneceğiz inşallah ihlalimiz kalkınca. Hadi bakalım ya sen bir tanesin reis de İrlandas en azından bir ee, sesli bir görüşme yapmışlar. Bakalım aralarında nasıl bir muhabbet geçmiş. Yakında buluşacaklar zaten arkadaşlar. Onu da izleyeceğiz. Ondan sonra da yaprak dökümüne geçeceğiz bu arada.
Abi peki bir şey diyeceğim. Sen şu anda iş yerinde herkes bu videoyu biliyor mu senin?
Tabii. Yani bilmeyen yok.
Tepkiler nasıl?
Yani bir
Hocam ne oldu? Her tarafa yayıldı tabii anasını satayım.
tek ya şöyle, zaten ben çok açık biriydim. Hani ben hiçbir zaman e, bu özellikle otuz yaşından sonra artık dedim ki ya Musa dedim senin ağzına sıçarım dedim.
<laughs> Ya Musa Bey inanılmaz sempatik bir insan ya. Musa inanılmaz sempatik bir insan ya.
Hani e, şey yapma dedim artık, böyle kendini baskılama. Artık dedim hani vazgeç kendinle savaşmaktan, sen çok yoruldun. Anladın
E zor bir şey chat yani. Bir hele ki bizim e, ülkemizde Enes'in biliyorsunuz arkadaşlar e, bir baskıcı bir durum var yani, özellikle cinsel yönelimi farklı olan insanlara karşı.
mı? Bazı hareketlerim kaçıyor, bir şey oluyor.
Çok fazla toplum maalesef kabullenmiyor. Aileler kabullenmiyor, etrafı kabullenmiyor, çevre kabullenmiyor, arkadaşlar kabullenmiyor. Çok fazla zorbalık oluyor, bir şey oluyor. Leyla'cığım iyi ki varsın. Teşekkür ederim canım benim.
Bunlar dedim benim arkamdan konuşacağına ben kendim hakkında konuşurum.
Yani.
Bu ay ben de sigara içiyorum seninle beraber.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen daha önce kısa sigara içiyordun. Şimdi benim sigaradan içiyorsun uzun.
Merve'm iyi ki varsın uzun.
Vallahi senden sonra çok şey değişti hayatımda.
Hı?
<laughs> Benden sonra çok şey, şey art-
<laughs> Musa Reis'in şöyle bir özelliği var chat. Her söyleneni tekrar ediyor. Uzman çavuş bunu kendine sıkıyor. Ya sen bir tanesin, çok tatlı.
Çok şey değişti
Her söyleneni muhakkak tekrar ediyor. Nillo'cum iyi ki varsın.
hayatımda.
Arkadaşlar içerik dışı donate atmayın bu arada canlarım benim. Allah kesenize bereket versin. İçerikle alakalı şeyler yazın.
<laughs> benden sonra çok şey, şey art- e, uzun sigara da eline yakışıyor Ertuğrul.
Teşekkür. Uzun olan her şey elime yakışıyor.
Ertuğrul. <laughs> Ya bel altı muhabbetler evet iğrenç ama çok güldürüyor chat. Ne olursun yani bu konuda beni yargılamayın ya. Hocam bel altı muhabbet deyince ben gülüyorum anasını satayım. Geçen gün Safiye Soyman'la Seda Sayan da bel altı muhabbet yapıyordu.
Abi zaten biz seninle görüştüğümüzde ben sana söylemiştim kanka.
Evet kanka.
Ee, işte elimizde uzman çavuş yok ama artık kusura bakma benle idare edeceksin diye.
<laughs> Başa gelen çekiliyor, yapacak bir şey yok.
Evet. Hocam kanka diyorsun da o gün ya sen bir tanesin çok tatlısın. <laughs> Kendimi sık.
Peki bir şey daha soracağım. Niye benden şikayetçi olmadın?
Hı.
Hı?
Bir şey söyleyeyim, uğraşmak istemedim.
Evet.
Acımadın yani. Üşen, üşendiğinden.
Vallahi.
Üşendim ya, yemin ederim. Yani o kadar çok hani şikayet ettiyen insanlar oldu.
Hocam insanlar zaten şikayet etme mevzusundan üşendiği için vazgeçiyor genelde.
O kadar çok hani bu konuda belki onlarca insan bana bunu söyledi.
Evet.
Ama dedim ki uğraşmak istemiyorum. Yani uğraşmak istemiyorum.
Mantıklı.
Hep öyle söyledim.
Valla et, etsen beni öttürürdün biliyor musun?
Harbiden öttürürdü biliyor musun hakikaten? Ne K V K mı diyor, K V K K mı diyorlar, ne diyorlar, bir şey diyorlar ya.
Yok biliyorum,
Özel hayatın gizliliği baba neticede bütün Türkiye'ye yayıldı baksana.
biliyorum. Ben farkındaydım. Ee, yani avukat arkadaşımla bile bu konuyu konuştum.
Bir de yanlış anlama da chat, etraf homofobik kaynıyor anasını satayım ya. Etraf homofobik kaynıyor, pembe don giymiyoruz.
Bana çok şey söyledi.
Sağ ol canım benim.
Yani bilmiyorum, tuhaf bir yapım var. Belki de zarar görmeni istemedim. Bak ne diyecektim? Ee, ha, ha, ben hep ne diyorum biliyor musun normal arkadaşlarıma?
Ney?
Biraz homofobik bir insan gördüğümde şey diyorum, ibnelik insanın önünde arkasında değildir.
Ha.
Hani kalbinde olmasın. Yani çok e, biraz mahalle jargonu kullanacağım.
Vallahi öyle. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu da zaten böyle amiyane tabirle söylenir biliyor musun?
Problem olur mu biraz argolu konuşmam?
Yo buyur buyur hocam buyur.
Bence bas küfürü geç. Bas küfürü geç, bence doğru söylüyor chat. Kitap ortası bir laf.
Ha, yani e, ibnelik insanın önünde arkasında değil Ertuğrul, kalbinde olmasın. Ortalık orospu çocuğu kaynıyor.
<laughs> Hayır tekrar ben diyor biraz ağır konuşurum, konuşabilir miyim diyor. Zaten ağır konuşabilir miyim demeden önce zaten gene aynı cümleyi kurmuştu. İbnelik insan...
Ben çok değil Ertuğrul, kalbinde olmasın. Ortalık orospu çocuğu kaynıyor.
<laughs> Ortak orospu çocuk Ali Ertuğrul.
Ben çok ve iyi niyetliyim. Benim için önemli olan bu.
Evet.
Yoksa yavşak olmuşsun. Bana ne, neyse o ibne olmuş, öbürü şu olmuş mu? Ben kendimle alay eden bir insanım.
Evet.
Yani ibne diyen biriyim. Yani bunu da çok şey görmüyorum. Burada belki de
Oğlum çok tatlı bir insan aslında o.
e, benden olan arkadaşlarım biraz eleştirecekler, kızacaklar niye öyle söylüyorsun diye.
Evet. Ama sempatik bir insan olduğu o bir dakikalık videodan bile belliydi biliyor musun chat? Bazı insanların enerjisi geçer ya hani böyle iyi enerjisi. Yani orada aa illegal dediği anda bile belliydi biliyor musun?
Öyle yani abi, yalan mı söyleyeyim oğlum, ne yapayım?
Abi böyle bu video ilk karşına düştü. Beni gördün dedin lan bu Allah'ın belası adam mıymış?
Evet.
Mesela bana bir sayıp sövdün mü o an?
Hayır, benim öyle pek e, sayıp sövme durumum yok ama e, biraz üzüldüm. Üzüldüm çünkü orada tavuğun götüne dönmüşüm. Bak benim orospuluğum tuttu. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. İşte kaşarlık ya, benim orospuluğum tuttu. O gün e, işte can sıkıntısı. Ha dedim ki bir azarı indireyim ben dedim. Allah kahretsin, Allah'ın cezası biri çıktı karşıma.
Evet.
Videoyu da benden izinsiz yaymış. Ya dedim rezil mi oldum, ünlü mü oldum bilemedim. Ankara'dan arkadaşlarım arıyor. İstanbul'dan arayanlar var. E,
O bende de oluyor bazen chat. Bazen de benim orospuluğum tutuyor.
vallahi bak Almanya'dan yeğenlerim aradı beni. Bu dayı sen misin?
Evet.
Artık ben artık utanma, utanmadım da şaşırdığım için e, neye yol açacağını da bilmediğim için dedim ki onlara hayır dedim, bu yapay zekayla yapılmış
Yapay <laughs>
bir şey.
Hocam götün sıkıştı mı artık bu saatten sonra yapay zekaya atabilirsin hakikaten. Yapay zeka artık çok gerçekçi ya.
Ben değilim. İnandıramadım. Sonra dedim ki ben sadece rolüm.
Onu, onu ben de söyledim bu arada.
Evet.
O yalanı ben de söyledim.
Evet evet izledim onu. Ben zaten söylemiştim sana hani ben yapay zeka dedim de inandıramayınca kimseyi başka yalan buldum.
Yapay zeka.
Bu sefer dedim ki ben dedim rolümü oynadım arkadaşlar.
Evet.
Hani dedim dayıcım beni de yanlış anlamayın falan dedim yeğenlerime. Ben sadece rolümü aman boş ver orospuluğum iyice yayıldı. Hepsinin ağzına sıçayım. Ama
Hayatta şu minvalde olmak lazım. Hayatta şu zihniyette olmak lazım ya. Hayatta şu mentalde olmak lazım chat ya. Hepsinin ağzına sıçayım deyip devam etmek lazım biliyor musun? Kim ne derse desin aman. Milletin ağzı vallahi billahi torba değil ki büzemiyorsun ki baba. Yiğit hızlı.
boş ver.
Aman deyip devam edeceksin baba, ben sana söyleyeyim ya.
Ne olacak?
Yani
Ya çok teşekkür ediyorum. O zaman arkadaşlar
chat bir tane diyebiliriz. Chat'e, chat'e bir ya sen bir tanesin diyebilirsin.
Yiğitim hoş geldin Yiğitim.
o zaman hepsi, hepiniz bir tanesiniz. Ne diyeyim ki yani?
Evet.
Ne demek o? Musa Reis Kick'te yayın açar mısın demiş.
Kick
Mu Musa, aa Musa Galko. <laughs> Musa Reis de mi Kiki geliyor?
Kick ne?
benim şu an yayın açtığım platform. Şu an izlediğin platform. Chat'i okuduğum platform.
Evet.
Öyle mi?
Hocam ben sana bir şey söyleyeyim. Platform coşar ya. Platform coşar biliyor musun?
Evet.
Ben biraz seninle böyle bir eğitim almam gerekiyor.
İhtiyaç var biliyor musun?
Açıkçası çok hiç bilmediğim bir alan ki Ertuğrul, ben bunu nasıl yapayım diyeceğim. Ama hani seninle bir süre çalışayım abi. Sen benim gözümü aç. Sadece gözümü aç. Ne olur orada kalalım. Hani seninle bir süre çalışayım abi. Sen benim gözümü aç. Sadece gözümü aç. Ne olur orada kalalım.
<gasps> Oradaki çaresizlik nefessiz bırakır ya. Sadece gözümü aç çaresizliği nefessiz bırakır ya.
Oradan sonra ben <laughs> yürür.
<laughs>
Nasıl keyif alıyor Allah belanı vermesin. Nasıl keyif alıyor biliyor musun?
<laughs>
Nasıl hoşuna gidiyor biliyor musun? Bel altı muhabbet nasıl hoşuna gidiyor biliyor musun?
Çok pardon. Tamam. Devam ediyorum.
Hocam bel altı muhabbet nasıl akıyor biliyor musun?
<laughs>
Musa Bey'i yayıncılık sektöründe görmek. Şimdi Musa'nın olayını ben söyleyeyim. Kendisi de burada.
<laughs>
Yanlış söylüyorsam düzeltebilir. E, dedi ki ben sosyal medyayı çok istemiyorum ama deneyin derseniz ve yardımcı olacağınızı söz verirseniz bir denerim.
Evet.
Olursa olur, olmazsa da önemli değil dedi.
Hocam bence Musa Reis çok pozitif bir insan olduğu için on numara akar.
Yani öyle ben ünlü olayım,
Yani yayın olur, efendime söyleyeyim, vlog milok olur, fena akıtır biliyor musun?
fenomen olayım gibi bir amacı yok.
Hocam Kerim Can'mış, Samet Liçina'ymış, bilmem neymiş hepsini öttürür vallahi donunda sallar.
Yok. Sadece dedi ki hani siz eğer destek olurum diyorsanız bir deneriz şansımızı bu.
Evet.
Yani mesela o
Ama tabii bu alem biraz yavşak bir alem. Orası ayrı mevzu da arkadaşlar, bu sosyal medya alemi.
olma desen olmaz. Öyle hiç hevesi yok o iş aslında.
Evet.
Oluruz destek. Ama bence keyifli olur yani. E, ne bileyim hani iyi bir bilgisayar falan filan bir şekilde çözebilirsek. Ne, ay böyle bu Ya ben atıyorum mesela Musa'nın izlediği bir dizi yayınını izlerim açıkçası.
Hocam Musa Orçin'in Kızılcık Şerbeti izlediğini düşünsene ya.
Bak birisi bana çok güzel bir soru sormuş.
Ne demiş?
Demiş ki yani sen sormuştun ya Musa'ya, ben Musa sana sormuş ya arayışını. Acaba Musa'nın arayışı ne?
<laughs> Ne?
Ne hakikaten bu?
Arkadaşlar ben yemin ederim ben e, yalancı insanlardan nefret eden biriyim.
Evet. Hocam hepimiz ama işte ortalıkta da dürüst insan yok ki anasını satayım ya.
E, iki yüzlü insanlardan nefret eden biriyim.
Ama ortalıkta da tek yüzlü insan yok ki anasını satayım ya.
O yüzden hayatıma ben aldığım insan e, ne kadar zeki, ne kadar, ben sapyoseksüelim, zeki insan çok seviyorum.
Evet.
Bu doğru, aptal insana tahammül edemiyorum ama
Ama ortalıkta da ne kadar akıllı insan var ki hocam. A- o- ortalıkta kurnaz çok var chat. Simguş. Kurnaz çok var. Simguş'um iyi ki varsın.
e, bunun ötesinde ne kadar iyi niyetli, ne kadar merhametli ve dürüst buna bakıyorum.
Allah kesene bereket versin güzelim. Evet.
Bir tane hayatımda gerçekten adam akıllı,
Adam akıllı bir uzman çavuş bulup.
tek bir kişi olsun, tek eşli bir yapım var. Ha, arayışım ne dersen ben onu çok net ifade edeyim burada.
Evet.
Gerçekten adam akıllı ama adam gibi aldatmayacak, çok delikanlı birini istiyorum.
Evet.
Öyle biri de yok aman aman sürekli aldat.
Öyle de biri yok. Öyle bir <laughs> Öyle biri de yok amına.
Samet.
Adam gibi aldatmayacak, çok delikanlı birini istiyorum. Öyle biri de yok aman aman sürekli aldattılar, Allah belalarını.
Samet. Hatta bak çok kıymetli bir yorum
Baba öyle biri de yok işte anasını satayım, doğru söylüyor.
gelmiş Kaan K'dan.
Evet.
Demiş ki belki homofobiyi bile yumuşatmış olabilir.
Hocam olabilir biliyor musun hakikaten? Çünkü böyle hakikaten çok
Ay sana yemin ederim bunu bana hep söylüyorlar biliyor musun iş yerinde?
Bu çok
olabilir biliyor musun hakikaten?
İyi mi kötü mü bil.
kıymetli bir şey. Çok iyi bir şey.
İyi bir şey tabi lan, kötü bir şey olur mu?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Bunu bana iş yerinde çok söylüyorlar.
Yani çünkü şöyle bir şey var.
Evet.
Hani insanlar böyle eşcinsel biri görünce hastalıklı gibi kaçıyorlardı.
Ama insanlar manyaktır. Bugün yani sevgili Musa'yı severler, överler, yarın gömerler. İnsanlar biraz biliyorsunuz chat sosyal medya camiasını.
Sen bir sempati yarattın. Yani burada bile belki vardır eşcinsellere mesafeli insanlar. Senden sonra ulan ne tatlı adammış aslında e, diye fikir değiştiren vardır eminim ki.
Evet.
Bu gerçekten çok kıymetli bir şey bu
Bir gün över, iki gün gömer hocam, belli olmaz yani.
arada.
Evet, evet, ben bu tip duyumları iş yerinde, iş yerim benim çok büyük, çok kalabalık bir iş yeri.
Evet.
Bu tip duyumları çok fazla arıyorum.
Evet.
Bizden önce bana diyorlar ki senin yerinde bir başkası olsa asla bu kadar kabul edemezdik. Sende ne var bilmiyoruz. Hani şey gibi misin, mason gibi mi, Illuminati gibi mi, onlara mı çalışıyorsun? Resmen onlara bakış açımızı değiştirin diyen insanlar var.
<laughs> Nasıl ya? Evet.
Sağ olsunlar ama ben sadece ta içinden geldiği gibi davranan biriyim. Kimse de ibnelerden korkmasın.
Ne güzel.
İbnelik öyle dokunarak sarılarak bulaşılacak bir şey falan değil abi. Hiç endişelenmenize gerek yok.
E doğru hocam tabi.
Birçok insandan çok çok daha iyiler. Ben size öyle söyleyeyim.
Aa heteroseksüelim, gay bir arkadaşımı sarıldım. Aha gay oldum ayol falan. Böyle bir şey yok yani anasını satayım ya.
Boy kaç? Boyu sormuş biri.
Hı.
Neyin boyunu?
Allah belanı vermesin. Böyle bir şey geleceği belliydi biliyor musun ya? Böyle bir şey geleceği belliydi biliyor musun harbiden ya? Bel altından bir şey geleceği belliydi ya.
Ha, normal, ha, pardon.
Zaten belliydi biliyor musun N B? Bir de bırak Allah'ını seversen. Salağa yatış şuralarda bir yerde N B sıfır bir ya. Salağa yatış şurada ya.
Beyler kim söyledik, haberiniz var mı mevzudan?
Ya salağa yatış ölüm kokuyor ya.
bir altmış beş ben ekonomik paketim.
Aa, ekonomi Fanta. Ha, N B sıfır birim.
Ha, cep boy.
Evet.
Şimdi bak tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ben bu olayı size söylemedim. Hep sağlık sorunu diye geçtirdim ama Musa bugün kendi yorumunda belirtmiş.
Evet. Hı.
Musa'nın dişine zeytin çekirdeği geliyor ve dişi gidiyor Musa'nın. Zaten ben bu videoyu da sorduğumda
Allah Allah, niye dişinde de bir sıkıntı var?
videoda üzüldüğüm tek şey çirkin çıkmam dedi bana.
Musa'nın öyle bir galiba arkadaşlar güzel gözüm gözükmek gibi bir şey var. Bir de Musa'nın orada kötü tarafı orada çıplak açmış bir de şeyi, yayını.
Yani bu konuda zaten mesela diğer fotoğraflarına bakıyorsun, cidden yakışıklı böyle güzel bir insan.
Evet. Ha, var birkaç tane Instagram'da fotoğrafları fotoğrafları hakikaten böyle sakallı makallı.
Ee, bu konuda biraz takıntılı.
Hı?
Dişini yaptıracak. Ne zaman yaptıracağını bilmiyorum. Dişini yaptırdığı anda biz İzmir'e gideceğiz.
Evet.
Ee, İzmir'de bir video çekilecek zaten.
Hocam o videoyu deli gibi bekliyorum biliyor musun?
Ee, daha sonra dediğim gibi yani bazı teklifler geliyor. Ben bunların hepsini Musa'ya sunuyorum. Diyorum ne dersin buna? O okey derse yaparız abi.
Evet.
Hani
Rüve rüve am thank you gülüm.
e, ben kendimi ona borçlu hissediyorum. Çünkü yani bir yılı geç bir yılı
Estağfurullah.
Evet.
geçmiş bu süre. Bir yıl içinde nasıl bir hasar verdiğimizi bilmiyoruz. Bak insanlar senin Kick hesabı açmanı istiyorlar ya. Senin ayarlarını yapalım bence, sen bir yayın aç ya.
Hocam bence akar biliyor musun? Harbiden akar.
O, olur açalım.
Böyle bir tane Covid maskesi taksam böyle dişin gözükmese.
Yardımcı ol bana, açalım yani.
Evet.
Yani protez dişimi taktırıp öyle geleyim.
Diş komple mi kopuk ya? Diş komple yok mu yani?
Benim beş tane. Ama şey de yapalım ya. Senle böyle İzmir'de bak orada gerçekten çok arkadaşlarımız var.
Evet.
Mesela bir kafeye gidelim. İnsanlara duyuralım bu kafedeyiz diye. Gelsinler oturalım ya beraber.
Fan buluşması.
Ne dedim bu işe?
Olur olur. Olur. Çok iyi olur. O da olur.
Ne kadar pozitif bir insan, her şey olur diyor ya. Hı, ne kadar uyumlu bir insan modeli.
Uzman çavuş üniforması gelir mi? Ben şey yapayım mı? Şu gözlükle geleyim mi?
Ben de uzman çavuş üniforması giyeyim. Hazırda gelmişken orada sen sözünü tut.
<laughs> Baba illa yapacak anasını satayım ya. İlla yapacak böyle kafaya koydu biliyor musun? Harbiden kaçarı yok biliyor musun? Kafaya koydu onu.
Olur.
Ha? Ertuğrul. Onu kafaya koydu anasını satayım. Onu yaptıracak ya. Ha bir de cümleyi o kadar böyle net ifade etti ki chat. Ben de uzman çavuş kıyafetimi giyeyim. Oraya kadar gelmişken sen de sözünü tut. Hani iki kelime söylese daha şey olacaktı biliyor musun hakikaten? Daha çok bir de daha az anlayacaktık. O iki kelimenin de ne olduğunu biliyorsunuz chat. Beniz. <laughs>
Ben de uzman çavuş üniforması giyeyim. Hazırda gelmişken orada sen sözünü tut.
Baba ben bu kadar harbiden kendini net ifade eden bir insan görmedim ya.
Olur. <laughs> Ne yapalım artık?
<laughs> Herkesin içinde.
Herkesin içinde diyor bir de. <laughs>
Sen azarda çok takılan bir insan mıydın normalde?
Hayır. Hayır canım, ben sosyal medya hiç kullanmıyorum. Bak Instagram, Telegram, Facebook, Twitter, Tinder, başka ne?
Evet.
Azar mazar. O azar da ne demekse artık azmaktan falan geliyor Müge'nin dediği gibi, Allah affetsin.
Ha Müge Anlı. Harbiden Allah. <laughs> Harbiden Müge Anlı'nın lafı.
Abi peki o gün niye girdin yani? Bak bir girdin başına bir sürü iş geldi.
Azar azmaktan geliyor.
Dedim ya.
<laughs>
Dedim ya sana işte kezbanlık ya, orospuluğum tuttu.
<laughs>
De can sıkıntısı, yemin ederim girdim bak yine elime yüzüme bula. Allah kahretsin ya, ben bu sosyal medya herhalde bana hiç iyi gelmeyecek.
Evet.
Bir de bir şey diyeceğim. Azar ikimizin yüzünden kapatıldı biliyor musun?
Aa, azar kapatıldı mı lan? Her şey kapatıldı anasını satayım ya. Kezbanlık işte chat. Kezbanlık işte, ne olacak anasını satayım, orospuluğum tuttu.
Sen ciddi misin?
Evet.
Sen şaka ya, sen bir tanesin, çok tatlısın.
O videodan sonra kapatıldı.
Ay Ertuğrul ne kadar uğursuzmuşsun. <laughs>
Hatta bana müstehcenlikten soruşturma açıldı.
Aa!
Ya şey madde yüz otuz beş yüz otuz altıyı ihlal ettiğin için mi?
Evet. Ya
Hocam madde yüz otuz beş yüz otuz altıyı nereden ezberledin ya?
senlik bir şey yok. Zaten sen orada bir şey demiyorsun da ben biraz o işte üniforma üniforma girince işin içine
Ha.
He.
Evet.
Anam azarın ağzına da sıçtık ya.
Azar. <laughs>
ben güzel yemek yaparım.
Tekstil sektöründe çalışıyorum. Israrla ne iş yaptığımı soruyorlardı arkadaşlar. Kaş çene alın.
Musa Azar'da ertesi sene ben seni geçince ne düşündün?
Evet.
Kafanda kaldı mı hiçbir şey orada?
Hakikaten orayı ben de merak ediyorum biliyor musun? Tam çünkü muhabbetin civcivli yerinde kaldı biliyor musun? Ya sen bir tanesin, çok tatlısın bu arada falan dedikten sonra orada geçiyor. Tam orada bitiyor mevzu.
Kaldı, tek bir şey kaldı.
Ha.
Yemin ederim hiç vermeyeceğim bir tepkiyi verdim. Tamam mı? Aa, illegal.
Evet.
Mesela
<laughs>
orada onu yapmışım ya abi. Onu yapmamam lazımdı. Zaten orada
Ama o tepki, bir şey söyleyeceğim. Vallahi yani videonun giriş kısmı herhalde arkadaşlar tarihin en iyi girişlerinden biri. Tam böyle sigarayı yakacak ağzında, tamam mı? Böyle tam böyle. Aa, illegal.
sakalı da
Bence o giriş mükemmel bir giriş hocam ya.
kesmişim, tavuğun götüne dönmüşüm çok abi.
Ha, Atatürkçü Malbonte. Utanma duygusu ondan kork.
Onu yapmamam lazımdı. Zaten orada sakalı da kesmişim, tavuğun götüne dönmüşüm, çok çirkin göründüğümü düşünüyorum.
Tavuğun götüne mi? <laughs>
Bir o. Bir o kadar. Yani onun, vallahi samimi söylüyorum, bir o kadar. Onun dışında başka bir şey falan kalmadı aklımda.
Evet.
<laughs> Onu da zaten telafi edeceğiz. Beni gördükleri zaman özellikle canlı görüştüğüm insanlar zaten çok yakışıklı bir adam derler yani.
Ona taktı kafayı chat. Yani ben size başka fotoğraflarını göstereyim arkadaşlar sevgili Musa'nın.
Sevdim, kaç kere bilemem yaşadım. Yok inkar edemem bıktım.
Görüyorsunuz.
Senle
Bende niye bu kadar böyle derin bir Musa Orçin ee, şeyi var arkadaşlar, çok fazla sorgulamayın. Pekala, çok fazla sorgulamayın chat. Çok fazla sorgulamayın.
Ben
Yani bizim de derin biliyorsunuz arkadaşlar. Bazı lobilerimiz var yani.
Bence öylesin bu arada.
Çok fazla sorgulamayın chat. Arşivledim hepsini, arşivledim. Ne yapayım anasını? Erol Yıldırım gibi aynı. Burak. Erol Yıldırım geliyor.
Gerçekten fotoğrafların falan on numara.
Hı.
Teşekkür ediyorum.
Kaç ya? Ya ben de o var mesela. Bak ben o videoyu çok, ben kendi videolarımı izleyemiyorum. Sen açıp bir baktın mı yoksa sen de böyle ulan ne rezil bir şeymiş deyip kapattın mı ya?
Evet. İzlememiştir bence. Hı.
Hayır değil. İzledim ama defalarca arkadaşlarımdan bana WhatsApp'tan e, o videolar atılınca tabii ki ben de birkaç kere izlemek zorunda kaldım.
Evet. Evet.
Sonra izlemedim.
Ha.
E, birazcık utanç verici gibi hallerim oluştuğunu farkındayım orada ama ben öyle biriyim ki hemen hemen hiçbir şeye üzülmeyen, umursamayan, çok rahat, birçok sefer çevresindekileri güldüren ve kendi de deli gibi şen şakrak kahkahaları olan biriyim.
<chuckles> Ne güzel ya. Hı. Ama chat dediğim gibi arkadaşlar bakmayın yani biz burada tamam sosyal medyada duyarlar kasıyoruz. İşte farkındalıklar oluşturmaya çalışıyoruz. İnsanları işte, e, özgür bırakmak, rahat bırakmak, insanları zorbalamamak lazım falan diyoruz. Eyvallah da gerçek hayat çok öyle değil. İnsanların çalıştıkları yerlerde işte yani daha önce biz de arkadaşlar çalıştığımız yerlerde gay arkadaşlarımız da vardı, bilmem neler de vardı. Etrafımızdaki insanlar maalesef işin kötü tarafı dalga geçiyorlardı chat. Küçümseyenler oluyor, dalga geçenler oluyor. Yani bunları biliyorsunuz, hayat maalesef acımasız ve etraf iğrenç insanlarla, ee, kaynıyor. Bu da tabii ki arkadaşlar psikoloji bozucu bir şey ama bu tarz insanlarda arkadaşlar farkındaysanız, ee, koruma kalkanı olarak ekstra pozitif olmaya çalışıyorlar. Ekstra pozitif de kalıyorlar. İnşallah ömür boyu da böyle pozitif kalırlar yani.
Çok kafaya takan biri değilim. O yüzden üzerinde çok durmadım yani.
Evet.
Kendime de güldüm geçtim. Var mı ama?
İlk herhalde WhatsApp'tan falan gelmiştir. Bu sen misin diye.
Tabii tabii.
Mesela gidiyor mesela iş yerinde diyelim arkadaşlar, atıyorum Ahmet var bir de Mehmet var. Sallıyorum Ahmet gay, Mehmet de onunla dalga geçiyor. Ama Mehmet mesela kendi hayatında Ahmet'ten daha yavşak. Mehmet'te her yol var mesela chat. Kumarı var, bilmem nesi var, her, her türlü pisliği var mesela. Ahmet o kadar kötü bir insan değil. Ama neymiş anasını satayım, Ahmet'in cinsel yönelimi farklı olduğu için Mehmet Ahmet'le dalga geçiyor mesela gibisine.
Tabii ki yani kız kardeşim atıyor. Dediğim gibi yani birçok yerden
Ya hayatta bu adaletsizlik çok var yani hayatın içinde maalesef.
arkadaşım onu attı bana. Eski sevgilim attı.
Hı?
Cinsel yönelimini bilmeyip de videodan sonra öğrenip e, olmuş mu?
Evet.
Videodan sonra öğrenen olmuş mu?
Olabilir mesela. Saklamış olabilir çünkü dediğim gibi toplum baskısı denen bir şey var. Aile baskısı denen bir şey var.
Tabii abim oldu. Dedim ya abim işte bana attı seni ailece evlendirelim falan dedi.
Aha.
Hiç cevap bile vermedim. Üst, üstümde oturuyor bir de arada gelip gidiyor.
Aha hadi buyur.
Yurt dışına çıkıyor.
Bak.
Geri geliyor. Şu anda burada.
Görüyor musun? Böyle işler var chat. Bu da mesela hani yani şey de olabilir chat, Allah korusun işte güneşi. Kado! Abi ben karı olacağım, cinsiyet değiştireceğim abi falan. Böyle arkadaşlar böyle anasını satayım bu tarz maalesef ülkemizde şeyler bunlar yaşandı yani.
Hemen
Abi bu da bir baskı. Bu da bir baskı yani, anlatabiliyor muyum? Güneşi gördüm.
yazdı bana. Üst kattan yazmış bile. Hiç ilgilenmedim bile. Seni ailece el ele verelim de evlendirelim falan filan.
Evet.
Yok, yürüdüğün yol yol değil gibi şeyler söyledi ama abi hiç
Oluyor baba, neler oluyor anasını satayım ben sana söyleyeyim.
umurumda bile değil yani sana o kadar söyleyeyim.
En iyisini yapmışsın abi.
Evet.
O kadar hani artık aileden belli bir oranda bağımsızım ki kendi ekonomik gücü olan, kendi evi olan, kendime göre çok şükür durumu olan biriyim.
Ne güzel abla.
E, o yüzden kimseye şey yapmam yani.
Ne güzel hocam.
Eyvallahım da yoktur açıkçası.
Evet.
Dışarıda seni tanıyan oldu mu peki bu videodan ötürü?
Dışarıdan tanıyan oldu tabii ki. Şöyle oldu.
Ne gibi?
Ortamımdan çok fazla tan- ben dediğim gibi çok fazla dışarı çıkmadığım için
Ortamından değil. Mesela yolda yolda yürüyorsun, biri geliyor diyor ki aa sen o musun?
Evet.
Öyle bir şey oldu mu hiç?
Aa, Tssigalko falan diyorlar bazen bana.
şöyle oldu bir kere. Ben arkadaşımla beraber yürüyorum. Bana dedi ki ben seni bir yerden tanıyorum dedi.
Evet. Nereden?
Ha- hatırladı, konuyu anlattı.
Hı.
Ha dedim, evet dedim. Onu yapay zekayla yapmışlar dedim.
Yapay <laughs>
Mahkemeleri sürüyor dedim. Ben de ne diyeyim artık yani insanlara ne diyeceğimi şaşırdım.
<laughs> Nasıl bir yalan?
Çok çıkıp gezmediğim için çok bir de sakallı çıksam bak o saç tipiyle o
Evet. Ona taktı kafayı ya arkadaşlar. Orada yani onun şu anda takıldığı tek nokta ne biliyor musun? Çirkin çıkmış olması.
sakalları kessem çıksam eminim çıkacak. O kadar yayıldı.
Evet.
Ama iyi ki de tanımıyorlar çok şükür. Çünkü sürekli bu soruyla da karşılaşmak istemiyorum yani.
Ama sakallı haliyle sakalsız hali arasında çok fazla fark olduğu için.
Pişman mı böyle yayılmasına? Yani zamanı geri alsaydık ben o videonun yayılmasını hiç istemezdim.
Evet.
Sen ister miydin abi?
Ama niye aslında yani bir baktığınız zaman belki de her şeyde bir hayır vardır.
Bir şey
İyi de olmuş olabilir yani.
söyleyeyim sana, istemezdim.
Ben de istemezdim ya.
Evet.
Çünkü çok kendi halimde biriyim. Bak size yemin ederim diyorum ya size, ben sosyal medya kullanan biri değilim.
Evet.
Instagram, Telegram, Facebook, Twitter, aklıma başka ne geliyor? Azar mazar başka ne var? Bilmiyorum neler var.
Bir sürü şey var anasını satayım.
Kullanmıyorum abi.
Twitter diyelim, YouTube diyelim.
Evet.
Bir tane Instagram'ım var. Onu da arada silip geri yüklüyorum. Silip geri yüklüyorum.
Evet.
Orada da işte aa, neyse. <laughs> Yani
Ben <laughs>
Orada da ne lan? Çok merak ettim orada ne diyecekti.
ya fi...
<laughs> bir tanesi bu Avrupa çok tatlı ya.
Ha? <laughs>
Dedi Musa Başkan bundan sonra senin arkandayız. Yeter ki sen arkamıza geçme demiş. Hayır, adil olalım sırayla.
Peki hiç evlenmeyi düşündün mü?
Evet hocam.
Hayır, kimseyi, kimseyi üzmeye hakkını bulmuyorum kendimde.
<coughs>
Yemin ederim bunu bana defalarca sorduklarında neden evlenmiyorsun?
Evet.
Evlensen belki değişirsin diyen arkadaşlarım da oldu. Ama o, o da bir anne evladı. Ben şimdi dışarıda çıkacağım abi. Bir adamın biriyle her boku yiyeceğim.
Ee,
Sonra akşam geleceğim, karımın koynuna gireceğim veya bir çocuğum olacak.
arkadaşlar biliyorsunuz öyle çok var. Yani o toplum baskısından kurtulmak için e, gay olup aslında bir kadınla evlenenler var. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar bunu? Öyle çok var. Belki siz de etrafınızda görmüşsünüzdür yani öyle var.
Onun başını seveceğim falan. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Hani çocuğumla ne alaka diyeceksin.
Hatta çocuk yapan da var yani. E doğru, kadına da yazık yani. Kadına yazık yani maalesef.
Ee, yani bilmiyorum, bu durum beni huzursuz eder. Bir oğlan çocuğum oldu. Ben gideceğim, her şey yapacağım. Sonra geleceğim, oğlumu seveceğim. E, dışarıda e, onunla
Yani. Ya onların da birçoğu arkadaşlar toplum baskısından kurtulmak için mi artık aile baskısından kurtulmak için mi öyle bir şey yapıyorlar? Onları da yargılamıyorum çok fazla ama sıkıntı işte. Sıkıntı kardeşim.
bununla düşüp kalkacağım, şunu yapacağım,
Ne diyorlar? La, la, Lavender Marriage mı? Bak onun bir ismi varmış bir daha topuklu Efe.
bunu yapacağım. Sonra geleceğim, karımın koynuna gireceğim. Hayır, bunu kimsenin yaşamaya hakkı yok abi.
Bak bir de ismi varmış onun. Hı?
Neysem oyum.
Kimseyi
Evet.
Hmm.
üzmeye hakkım yok. Bunu eşin duysa kabul eder mi? Etmez.
Yani etmez tabii ki.
Valla bence bence sen var ya birçok böyle e, çekincesi olan, birçok böyle toplumsal baskı altında kalan insanın umut ışığı olacaksın ya. Bana öyle geliyor.
Bence de. Bence de. YouTube'cum bu böyle kısa bir videoydu. İleride uzun bir video daha atarlarsa, izlerlerse, bir şeyler yaparlarsa işte vallahi billahi sevgili Musa ileride bir ee, Kick platformuna girerse bakarız. Kendisine de buradan selamlar. Bence çok pozitif bir insan. Çok pozitif bir insan gerçekten. Dediğim gibi iki hafta boyunca şu anda buradayız. Yedek kanaldayız. Tekrardan ana kanala geçeceğiz. Seni seviyoruz, öpüyoruz. Allah'a emanet. Bay bay Yiğit canım benim.